Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz proje ARDYZ Bilişim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir yazılım hissesi. Ancak video geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. İlk inceleyeceğimiz şey tabi her zaman yaptığımız gibi FinTables'ına bakmak. Arkadaşlar özet raporuna geldiğimizde yaklaşık bir yılda satışını %125, yani dolar üstü bir artış üstüne katlamış, yani dolar üstü bir artış yapmış arkadaşlar. Brüt kar %152, gerçekten abartı yüksek bir kar arkadaşlar. Bir şirket güzel büyüdüğünün işareti diyebiliriz bu şirketin. Esas faaliyet karı en önemlisi %154, FAVÖK %181 arkadaşlar. Net dönem karı da %153 olmuş. Dönem varlıklarını sadece bir çeyrekte %48 arttırdığı görüyoruz. Duran varlığını %40 arttırdığını görüyoruz. Devasa bir artış. Öz kaynaklarını %26, finansal borçları da %82. Yani finansal borçları da aynı şekilde katlanarak gitmiş. Net borcu da %6 artış yaşamış. Çeyreklik satışlara geldiğimizde 2022'nin 3. çeyreğinde 100 milyonluk satış varken şu anda 318 milyonluk satış görüyoruz. Dönem dönem yükselişler düşüşler olsa da yıl bazlı gerçekten büyük bir yükseliş ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Burada çeyreklik net karda düzenli olarak arttığını görebiliyoruz. Burada hemen önemli olanlardan biri bilançoya bakalım. Bilançoda arkadaşlar toplam dönem varlıklar 298 milyondan 871 milyona yükselmiş. Yaklaşık 3 katlık bir yükseliş görüyoruz. Ki bu her şirketin harcı değildir. 3 katlık yükseliş gerçekten baya baya bir iyi yükseliş arkadaşlar. Yani adamlar 3 katı arttırmış. Dolar artsın %60, %70. 3 katı arttırmış zaten. Doları katlamış bile çoktan. 3'e mi katlamış, 4'e mi katlamış? Sen hesapla orasını da. Toplam varlıklarını 570 milyondan neredeyse 1,5 milyara kadar yaklaştırmış. Bu da 2,5-3 katı arası bir artış demek ki bu da çok yüksek bir artış. Duran varlıklar 271'den 591 milyona kadar artmış arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükler de aynı şekilde katlana katlana ilerlemiş. 86 milyondan 445 milyona yükselmiş. Yani biraz borç anlamında sıkıntılı bir şirket olduğu söyleyebiliriz. Ancak aynı zamanda güzel karlar da getiriyor şirket. En azından borçlarını karşılayabileceğine inanıyoruz. Toplam kaynakları zaten okumuştuk. Burada toplam öz kaynaklar 474'ten 1 milyara kadar çıkarılmış arkadaşlar. 474 milyondan. Bu gayet güzel bir yükseliş. Arkadaşlar bu şirketin şöyle bir durumu var ki piyasa değeri, defter değeri çoğunlukla piyasanın geri kalanına göre birazcık ucuz diyebiliriz. Mesela VBTZ takip ettiğimiz bir şirket 9.20. Burada sevdiğimiz başka bir şirketi bulalım. Forte mesela O 9.5. SmartX'i bulalım arkadaşlar. SmartX arkadaşlar 7.82 ki SmartX bayağı düşükmüş piyasa defter değeri. Bayağı düşmüş son zamanlarda, dikkatimi çekmedi değil. Ya 5.5 arkadaşlar piyasa değeri defter değeri olarak yüksek bir seviye değil. FD FAVÖK 9.10 gerçekten çok pahalı bir şirket gözükmüyor arkadaşlar. Bu arada anlattıklarım ve anlatacaklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. SPK kurallarına uyan bir kanalız. Ona göre izleyin arkadaşlar. Art Bilişim Teknolojileri Anonim Şirketi'nin web sitesine girdiğimizde ki burada bayağı önemli şeyler görüyoruz. 30 milyon günlük transaction işlemden bahsediliyor. 10 milyar yıllık transaction işlemden. 50 milyon aylık istek sayısı, 600 milyon yıllık istek sayısı, günlük kullanıcı 250 bin, 100 milyon yıllık kullanıcı. 100 milyon kişi kullanıyor Art Bilişim'in yazılımlarını. 2 milyon yıllık ses trafiğinden bahsediyorlar. TB 24 terabaytta yıllık veri trafiğinden bahsediyorlar. E-dönüşüm hizmetleri sağlıyorlar. Kurumsal yazılımlar, ulusal hukuk yazılımları, sağlık yazılımları, bulut çözümleri, siber güvenlik. Yani devletlerde de çalışabilen bir şirket, kurumsal şirketlerde de çalışabilen bir şirket. İştiraklarında Argilor, Skimmerty, Açılımsoft çok da tanıdığım şirketler değil. Büyük mü küçük mü? Şahsen bilmiyorum. Sağlık sistemleri çözümleri var. Ulusal hukuk çözümleri burada da açmış arkadaşlar. Kaç tane yazılım var? Bakar mısınız? Tekstilde bile tekstil üzerine yazılımlar, siber güvenlik yazılım sistemleri tarzı birçok çeşitli yazılımlar web sitesinde görmemiz mümkün. TÜBİTAK, KOSGEB gibi şeylerle de çalıştıklarını gösteriyorlar. Art yazılım hisse arkadaşlar şu an birazcık sıkıntılı fiyatlarda. Burası pahalı mıdır? Benim için burası da pahalı değildir ama beklemekte ben, yani benim şu an takip ettiğim belki 10-15 tane hisse var. Beğendiğim, takip ettiğim, hangisi ilk düşüşü yaşarsa, hangisi ilk istediğim seviyeye gelirse ona yatırımımı yapacağım arkadaşlar. Şahsen benim düşüncem o. Art yazılımın riskimizi en azından minimalize edebileceğimiz kısım arkadaşlar 33 liradan %30 çıkarsak yaklaşık ne diyebilirim, 25 lira aşağısı riskinizi minimalize eder arkadaşlar. Son bir ayda bakın 22'leri görmüş. 22'den 32'ye gelmiş. Ki arkadaşlar biliyorsunuz ki şuradan hemen bir BIST 100'ü açalım arkadaşlar. BIST 100. BIST 100'de arkadaşlar yatay seyredeceğine dair birçok profesör açıklama yaptı. Yani öyle tahminler bekleniyor. Eğer ki yatay seyrederse tekrar 7200-7500 seviyelerine bir iğne atarsa arkadaşlar bizim alttan toplama imkanımız olabilir bu tarz beğendiğimiz güzel şirketlere. Dördüncü çeyrek bilançosu da iyi açıklamış bir şirket ki şu anki fiyatından da daha aşağı düşüyorsa ben şahsen tercih ederim. Katlamışsa yeni bilançosunda tercih edebilitem artar arkadaşlar. Ki birazcık bekleyeceğim. BIST 100 düşme ihtimali hala sürüyor. Çünkü çoğu kişi arkadaşlar seçimden sonra bir Hareketlilik bekliyor herkes. Bütün Türkiye. Bu hareketlilik aslında piyasada arkadaşlar herkes aynı beklenti içinde olunca grafikte ona göre şekil alma ihtimali artabiliyor. Çünkü sen o beklentidesin, ben bu beklentideyim. O en büyük yatırımcılar o beklentiye girince adamlar parasını sokmuyor. Onlar parasını sokmayınca da zaten daha yatay seyredebiliyor piyasa. Aslında bu bir psikolojik oyun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada dönen her şey psikolojik bir oyundan ibaret. Öyle grafiklerin çok işleyişine falan gerek yok yani. Psikolojik bir oyun aga bunun hepsi. Arkadaşlar anlattıklarım bu kadardı. Tekrar ediyorum, Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız gerçekten beni çok mutlu eder size. Daha çok emek vermemi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada aboneleri gördükçe gerçekten çok seviniyorum ve 12 videoda 18 aboneye kadar ulaşmak gerçekten beni çok sevindiriyor. O yüzden arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.